Ünlü menajer Ayşe Barım hakkında ortaya atılan iddialar üzerine başlatılan soruşturmada oyuncu Serenay Sarıkaya ifade vermek için savcılığa çağrıldı. Öte yandan iddialarda adı geçen bir diğer isim olan Mert Demir de sessizliğini bozdu. İşte dizi sektörünü karıştıran menajer skandalı ile ilgili son gelişmeler.
Yani o kadar gerçekten tuhaf ve akıl almaz şeyler.
Bir planın, bir projenin parçası olduğunu hiçbir zaman kalbime açıklayamadım.
Gerçek dışı iftiralar söz konusu. Hukuksal bir sürece gireceğiz.
Türkiye menajer skandalıyla sarsıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı konuyla ilgili soruşturma başlattı. İddiaların başrolündeki oyuncu Serenay Sarıkaya da ifade için çağrıldı. Dizi ve film sektöründe tekelleşme iddiaları ile ilgili soruşturma başlatılmış. Aralarında Serenay Sarıkaya'nın da bulunduğu pek çok ünlünün menajeri olan Ayşe Barım'ın şirketi mercek altına alınmıştı.
Anlatamam çünkü bir soruşturma açıldı sektördeki bazı şirketlere. Bunlardan biri de benim şirketim.
İddialar Barım'ın dilediği oyuncuyu yıldız yapıp dilediğini piyasadan silmesi yönündeydi. Ancak Ayşe Barım hakkındaki en çarpıcı iddia bir kadın oyuncuyu eşcinsel bir şarkıcıyla sevgili gibi gösterip bunun karşılığında da eşcinsel şarkıcının birlikte olduğu iş adamından 5 milyon euro almasıydı. Pek çok sosyal medya kullanıcısı tarafından o iddiada adı geçen eşcinsel şarkıcının Mert Demir olduğu öne sürüldü. Bunun üzerine Demir'den sürpriz bir açıklama geldi.
Kariyerimde bu noktaya gelmiş olmamın tek sebebi yıllarca vermiş olduğum emektir. Bir plak şirketi, bir yapımcı, bir sponsor desteği olmadan kariyerimi bu noktaya getirdim. Cinsel kimliğimle ilgili yalanlar atıldı, proje olduğum söylendi. Hakkımda yapılan tüm yalan haberlere karşı hukuki işlem başlatacağımın bilinmesini isterim.
O iddiaya göre Mert Demir, Serenay Sarıkaya ile sevgili gibi gösterilmişti. Ayşe Barım hakkında yürütülen soruşturma kapsamında Sarıkaya ifade vermek için İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına çağrıldı. Öte yandan oyuncu Ahmet Kural'ın yıllar önce söylediği bu sözler yeniden gündem oldu. Kural'ın proje vurgusu akıllara yine aynı kişiyi getirdi.
Dedim ve ona saygı duymaktan başka bir şey yapmadım. Ama bu dediğimi unutmayın kesinlikle. Bir planın, bir projenin parçası olduğunu hiçbir zaman kalbime açıklayamadım. Bunu.